Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. 2025 ile ilgili suyun enerjisine bakalım mı? Neler söylüyor sizin için? Hazır mısınız? Dilekler tutulsun. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Ve şöyle başlayalım sevgili Aslan Burcu dostlarım. Şimdi, evet arkadaşlar, şimdi Aslan burçları için özellikle çok fazla hedeflerinizin olduğu, yapmak istediklerinizin olduğu, planlarınızın, yani kendi kariyer alanınızda, iş alanınızda böyle güzel gelişmelerin olduğu bir döneme giriyorsunuz. Ve bunun için çok çabalamışsınız aslan burçları olarak. Elinizden gelen mücadeleyi vermişsiniz ve bu mücadeleyi vermeye devam edeceksiniz. Ama artık bir şeyler olmaya başlayacak hayatınızda. Yalnız kurnaz insanlara dikkat edin arkadaşlar. Size böyle kurnazlıkla bakan, kem gözlerle bakan var mı hissedersiniz onları. Fark edersiniz bir şekilde o kem gözlü insanları, o nazar enerjisi olan insanları fark edersiniz. Onlardan da uzaklaşacaksınız arkadaşlar. Eviniz, haneniz 2024'te bayağı bir nazar almış. Bazı aslan burçları hane içerisinde böyle sıkıntılar yaşamışsınız. Aile içinde belki karşı karşıya geldiniz birileriyle, bunları yaşamışsınız. Yani ben sizin açıkçası hane içine aldığınız bir nazardan dolayı birazcık sıkıntılar yaşadığınızı gördüm. Ama atlatıyor musunuz? Evet. Geçiyor arkadaşlar, merak etmeyin. Aslan burçları olarak hane içerisindeki o nazar etkisinden kaynaklanan o kötü enerjiler bitiyor. Ne olmuş olursa olsun bakın, ayrılık falan bile olmuş olsa yeniden bir araya gelme olabilir. Yani böyle evliydiniz, ayrıldınız ya da hane içinde işte ayrılıklar oldu, sıkıntılar oldu. Onlar bile toparlanabilir. Olmaz dediğiniz şeyler olabilir. Aslan burçları için ev, aile konuları çok toparlayıcı bir sürece giriyor sevgili aslanlar ve mutlu görünüyorsunuz. Hanenize, ailenize sıkı sıkı sarılıyorsunuz. Şimdi yalnız olan aslanlar için şunu söyleyeyim. 2025'te aşk sizi buluyor mu? Evet, buluyor. Ve biraz güvensizlik var içinizde. Kimseye güvenmiyorsunuz. Kimseye karşı böyle o yakın, şeffaf, o samimiyetli hissiyata giremiyorsunuz. Ama o güven sorununuzu çözebilecek, size gerçekten güven verecek insan hayatınıza geliyor.
Ve onunla tanıştığınız anda zaten onun enerjisini hissedeceksiniz. Ona güveneceksiniz bir kere. Şöyle, o güveni tabii ki o sağlayacak. Ve sizin güvenmeniz için elinden geleni yapacak. Çok güler yüzlü birisi bir kere. Yani bundan çok etkileneceksiniz. Onun güler yüzlü oluşundan etkileneceksiniz. Pozitif enerjili oluşundan etkileneceksiniz. Çünkü siz aşkta geride bıraktığınız insan şöyle. Yani nasıl desem mutsuz bir insan. Depresif bir insanı siz geride bırakmışsınız. Böyle mutsuz, depresif insanlara da tahammülünüz yok açıkçası. Ve bu kişi, yani yeni tanışacağınız insanın da çok neşeli, keyifli, mutlu, enerjisi güzel bir insan olduğunu da özellikle gördüğümü söyleyebilirim. Evet. Şimdi iletişimler çok önemli. Çok önemli anlaşma, çok önemli sözleşme. Bakın 2025'te ortaklı yapılacak işler ya da işle ilgili sözleşmeler, önemli iş girişimleri sizin için 3. ay, 7. ay, 11. ay. Bakın 2025'te bu söylediğim aylarda özellikle döngüler, yeni başlangıçlar, anlaşma, sözleşme, bunlarla ilgili çok güzel zamanlar olarak görünüyor sevgili aslanlar. O kadar güçleneceksiniz, o kadar iyi hissedeceksiniz ki şunu söylüyorsunuz. Keşke bazı şeyler için daha önce adım atsaydım diyorsunuz ama doğru zaman, doğru yer, doğru zaman aslında geliyor. Yani zaten o güzel, hayırlı, doğru zamanda o adımı atıyorsunuz. Merak etmeyin. Şimdi, evet. Sevgili aslanlar, sağlık alanında özellikle sağlığınızla ilgili daha da özen gösterdiğiniz bir yıl olacak mı? Evet. Bir kere işte kilo problemi yaşıyorsanız bununla ilgili önlemler alacaksınız. En önemlisi bu. İlk gördüğüm şey bu. Ya da işte böyle enerjinizi yükseltmek istiyorsunuz, kendinizi daha iyi hissetmek istiyorsunuz, işte yürüyüşler yapmak istiyorsunuz. Kendiniz için güzel şeyler planlayacaksınız. Bir yenilik, yenilenme süreci sizin için çok çok da iyi geleceğini görüyorum. Aynı zamanda çok danışılacak size bu yıl. Yani size etrafınızdaki insanlar bir şeyler soracaklar, çok danışacaklar. Ya da siz böyle bir iş mi yapacaksınız arkadaşlar? O da olabilir. Böyle bir hedefiniz olabilir. Bir iş alanında bunu isteyebilirsiniz. Bir rehberlik olabilir. Yani bununla ilgili eğitim almak isteyebilirsiniz. Yani genel anlamda böyle bilgi enerjisini yüksek gösteriyor sizde ve öyle bir bilinçte olduğunuzu, insanların size danıştığını, özellikle yakın çevrenizin size danıştığını gösteriyor.
Ve aslan burçları olarak arkadaşlar üzüldüğünüz şeyler geride kalıyor. Neye üzüldüyseniz hepsini geride bırakıyorsunuz. Ama siz birine küs müsünüz? Hani küs derken küs de olabilirsiniz, kırgın da olabilirsiniz, içinize atmış olabilirsiniz. Yani kırılmışsınız, içinizde yaşıyorsunuz, o da olabilir. Şöyle söyleyeyim. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz kişi size gelecek. Bakın 2025 içerisinde bu kişi sizinle barışmak istiyor. Diyor ki ben seninle barışmak istiyorum. Ben aramızda ne varsa toparlamak istiyorum. Kötü olan, negatif olan ne varsa toparlamak istiyorum. Ve kendimi yeniden sana ispatlamak istiyorum. Yani küs olduğunuz insan barışmak isteyecek. Çok şaşıracaksınız. Ve küs olduğunuz insanla barışmak hayatınızda enerjileri de değiştirecek. Güzel anlamda, olumlu anlamda değiştirecek olarak gördüm sevgili aslanlar. Şimdi bu arada böyle bir miras konusu sizin ya da aileden birileriyle ilgili olabilir. Bir paylaşım, miras, bir mülkiyetin paylaşımı, bir mülkiyetin satışı, bir mülkiyetin alımı, böyle bir gündeminizde olacak diyor. Ve şöyle karlı güzel şeyler olacak hayatınızda. Özellikle böyle konularla ilgili. Gönül kırmadan diyor, herkes birbiriyle anlaşarak ilerleyecek. En önemlisi de bu. Eğer varsa anlaşmazlık, çözülemeyen durumlar, bunlar çözülecek diyor sevgili aslanlar. Özellikle miras, işte paylaşım, mülkiyet, bunlarla ilgili. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi yıllar arkadaşlar.